Oh, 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 oh. Bu ne böyle, bu ne? Ay çok korktum. Oh, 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 oh. Kaçayım bari buraya. Oh, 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 oh. Kaçalım bu tarafa. Hav, hav, gel buraya, yakalayacağım. Hav, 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 hav. Ağacı bile yıktık. Oh. Ben de ağaca konarım. Sen beni yakalayamazsın. Oh, oh, oh. Yakalamam lazım seni. Oh. Sen neden bana havlıyorsun köpek? Ha, neden bana havlıyorsun? Gel arkadaş olalım biz. Oh, tamam. Olabilir, iyi fikir. Ben niye seni kovalıyorum? Hakikaten ben anlayamadım. Pekala. Köpeğimiz güzel değil mi? Arkadaşlar bakın. Tamam. Hadi bakalım. Siz şöyle durun. Arkadaş buldunuz. Kavga etmek yok. Çöplerimiz gelsin. Hop. Bir sürü güzel çöplerimiz de geldi. Bu beyaz. Beyazlardan birisini kaldıralım. İki tane varmış çünkü. Bu turuncumuz. Bu beyazımız. Bu turuncumuz. Bu yeşil. Bu sarı. Sarı sarının yanına. Hadi Yusufcuğun üstüne bin bakayım sen de. Bu da kahverengimiz olsun. Kahverengi çöp. Mor çöp. Beyaz çöp. Turuncu çöpümüz ve yeşil çöpümüz. Kahverengi çöpümüz. Bunun gözü de tam buradaymış bakın. Güzel bir gözü var bunun da. Evet. Bu da köpeğimiz. Hav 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 hav. Sen, senin adın ne bakayım çöp? Benim adım, benim adım mor çöp. Hav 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 hav. Senin adın ne bakayım? Benim adım beyaz çöp. Hav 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 hav. Senin adın ne? Benim adım turuncu çöp. Hav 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 hav. Senin adın ne? Benim adım yeşil çöp. Benim adımı soran yok mu? Tabii sorarım. Hav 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 hav. Senin adın ne? Benim adım sarı çöp. Peki. Hey, senin adın ne bakayım? Benim adım da Yusufcuk. Pır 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 sarı çöp. Pır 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 yeşil çöp. Pır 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 bu da turuncu çöp. Pır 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 bu da beyaz çöp. Bu da mor çöpmüş. Bu da bir tane saklanmış. Seni yaramaz, ağacın arkasına saklandın demek. Bu da hadi çık bakayım ortaya, utanma. Bu da mor çöp.
Hey, ben sizin adlarınızı bilmiyorum ama. Pır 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 pır. Merhaba, benim adım Yusufcuk. İki tane, dört tane kanadım var. Pır pır uçarım. Ağaç dallarına konarım. Çiçeklerde, böceklerde gezerim. Hey, köpekçik, senin adın ne? Hav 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 hav. Benim bir adım yok. Köpek benim adım. Bana bir isim vermek ister misiniz? Hav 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 hav. Evet, senin adın ne olsun? Hiç köpek adı bilmiyorum ben. Köpek adı ne olabilir acaba? Siz buna bir isim uydurup yorumlara yazar mısınız lütfen? Siz kendiniz, bu sizin köpeğinizmiş gibi lütfen ona bir isim verin. Bunun ismi yokmuş. Hav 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 hav, ben geçeyim yerim en iyisi. Çöpler. Çöpler. Hadi şarkı söyleyelim çöpler. Olur, el ele de tutuşalım. Sen de gel arkadaşının elini tut. Sen de gel arkadaşının elini tut. Kahverengi saklanmak yok. Sen de gel arkadaşının elini tut. Sen de bunlarla birlikte eşlik edersin. Hadi köpekçik, sen de eşlik et. Olur mu? Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Ram pam pam. Şu dalmadan geçtin mi? Soğukta suların içtin mi? Efelerin içinde Yörükte Ali'yi seçtin mi? Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Pam ram ram. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
<clears throat> Şimdi mavi bir tane yok. Bu mavi miydi arkadaşlar? Bunu çöpün rengi neydi hatırlayanlar var mı? Düşünün bakalım. Mor olabilir mi? Evet, bunun adı mor. Kahverengi gelmiş. Ama ben hiç söyleyemedim bu şarkıdan. Ben de bir söylesem. Hadi bakalım söyle. Hatta sana da köpek eşlik etsin. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Evet, biz de şarkımızı söyledik. İn bakayım aşağı üstümden, seni yaramaz kahverengi çöp seni. Şimdi burada bir de ağacımız varmış. Artık bu ağacın gölgesine birazcık saklansak mı acaba? Kimse beni göremez. Turuncu geliyor. Beyaz çöp, sen neredesin? Bulamıyorum seni. Buradayım, buradayım. Beni merak etmeyin. Buradaydım. Hmm, demek ağacın gölgesine saklandın, öyle mi? Siz üçünüz burada oynayın. Siz üçünüz de burada oynayın. Aferin size. Akıllı arkadaşlar sizi. Kavga etmek yok. Tamam mı? İyi arkadaşlar olun. Birbirinizle sohbet edin. Oyun oynayın. Yusufcuk bile sizi seviyor. Gördünüz mü? Pır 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 pır. Pır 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 pır. Yusufcuk da geldi buraya. Ho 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 ho. Sizi koruyabilirim ben. Sizin arkadaşınız, dostunuz olabilirim. Hav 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 hav. Hav hav hav. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.